Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz benimle oynama kanalına. Bugüne yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, geçenki videolarımızda da bu setimizi size göstermiştik. Bunchems Alive seti diye. Bu setten arkadaşlar kendi hayvanımızı yapıyorduk. Geçenki sette, geçenki videoda ne yapmıştık arkadaşlar? Bir domuz yapmıştık herhalde, hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Bu sette işte bugün de arkadaşlar başka bir hayvan yapacak arkadaşımız. Acaba ne yapacak? Ben de çok merak ediyorum. Çünkü bana da söylemedi ne yapacağını. Siz de yorum atarsınız arkadaşlar ne hayvanı olduğunu. Çünkü ben size demeyeceğim. Yorum atın. İşte domuzumuz da bu. <laughs> Çok komik bir domuz yapmıştı. Uçan bir domuz. Böyle bir domuz da hayatımda da ilk defa görmüştüm. İşte bu topla da o hayvanımızı tepiştirebiliyorduk arkadaşlar. Bir de o küçük topla alan, onların ismi de Bunchems. Onları işte o topa yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Bir de o Bunchems'ları birbirine de böyle yapıştırabilirsiniz. İşte dediğim gibi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Belki aranızda da arkadaşlar bu Bunchems Alive setinden de yapmıştır hayvanları. Yorumda atabilirsiniz ne yaptığınızı. Bekliyorum. Acaba bugün ne yapacak çok merak ediyorum. Çok fantazi bir <laughs> hayvan yapacak kesinlikle. Çıkardık şeylere bakın. Bıyık da vardı <laughs> orada. İşte bu Bunchems'ları renkli renkli dağıtıyor arkadaşımız. Bu sefer, bu sefer de renkli yapacak herhalde. Acaba ne yapacak çok merak ediyorum. İşte bu küçük toplu alan arkadaşlar yapışıyor o topa gördüğünüz gibi. Yani çok eğlenceli bir set arkadaşlar. İşte bir tarafı bitti gördüğünüz gibi, renkli yaptı bu sefer arkadaşımız. Yumuşak da değil arkadaşlar, birazcık sert bu Bunchems'lar, e, Bunchems'lar.
Şimdi öbür tarafını da bitirdi gördüğünüz gibi. Tabii ki o on off noktasını açık bırakmanız lazım ki de tabii ki şey yapmanız için. Şimdi de bakalım nasıl bir <laughs> kuş mu yapacak acaba? Gözleri de taktı. Şimdi kanatları da taktı arkadaşlar. Hakikaten <laughs> çok fantazi bir hayvan yapıyor şu an arkadaşımız. Acayip komik. <laughs> Anten gibi oldu resmen, uzaylılara böyle şey yapmak için, irtibat kurmak için. İşte kuyruğa bakar mısınız? Yani bu nasıl bir kuyruk? <laughs> Böyle bir kuyruk hiçbir hayvanda yok. İşte acayip komik bir şey. Bitti mi acaba? Yani bu hayvan, böyle bir hayvan ben tanımıyorum ki de böyle bu hayvanın ismini söyleyeyim size. Hani hayvanın ismini arkadaşlar siz koyabilirsiniz. Ben mesela buna minnoş diyelim. <laughs> Bakalım şimdi arkadaşlar. Çalıştıracağız şimdi. Acaba nasıl gözükecek? Yani nasıl tepişecek? Ha. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Acayip eğlenceli, acayip de komik. Ağza bakın arkadaşlar. <laughs> Maalesef kuyruğu hemen, tüyleri arkadaki hemen kopuyor, öyle diyeyim size. Bu sefer renkli yaptı işte. Tu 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 tu. <laughs> İşte arkadaşlar hayvanımız bu. Nasıl bir hayvanın ismini bile bilmiyorum. O yüzden yorum siz atabilirsiniz. İstediği isim koyabilirsiniz bu hayvana. Yani uzaylı bir kuş, öyle diyelim. Bu arada da abone olmadıysanız abone olun. Çok sevinirim. Yorum da atmak isterseniz de yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir de benim videomu hep izlediğinizden için çok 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 da teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız, <laughs> öyle diyeyim size. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Benden de bu kadar. Bir dahaki sefere ve görüşmek üzere.